Büyük sıfırlama, Great Reset diye bir şey girdi hayatımıza.
Evet.
Herkes bununla ilgili bir şey söylüyor. Ekonomiden anlayan, anlamayan ama aslında bu ekonomik bir kavramdı ve ortaya çıktı. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Hani ben size ilk yayınımıza da söylemiştim. Ekonomiden hiç anlamayan, e, birilerini anlatır gibi anlatın diye siz zaten bunu harika yapıyorsunuz. Bu arada YouTube kanalınızda da böyle grafikler üzerinden ekonomi dersi verir gibi anlatıyorsunuz. Eşsiz yorumlarla, onu da söyleyeyim e, kendi takipçilerime. Ama bize hocam hiç bilmeyen birini anlatırmış gibi anlatın. Bu Great Reset nedir?
Tabii.
İyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Tabii ekonomi e, alanında bir e, olaydır aslında dediğiniz gibi. E, benim kendi kanalımda da grafiklerle de anlatsam yine e, bir ders e, gibi oluyor ama hani ders gibi sıkıcı olmuyor. <laughs> Onu söyleyeyim.
Tabii.
Çok eğlenceli oluyor. E, tabii size de e, tıpkı kendi kanalımda olduğu gibi en basit, en yalın, en anlaşılır şekilde anlatayım. Şimdi bu büyük reset, e, yani reset dediğimiz zaman sıfırlama, eski haline döndürme veya tamamen yeni baştan yapma. Kim ortaya attı bunu? Dünya Ekonomik Forumu, yani bu Davos toplantılarını düzenleyen e, bir kuruluş.
Hı hı.
E, bunların tabii ki e, işte bu büyük meşhur aileler dediğimiz, uluslararası sermaye dediğimiz e, gruplar ve onların işte hakimiyeti altındaki yapılarla çok yakın ilişkisi olan bir organizasyon. Başında da Klaus Schwab diye bir profesör var. Bu kuruluş tabii Davos vesaire toplantılarıyla şunu amaçlıyor normalde. İşte dünyanın en büyük güç sahibi, gerek işte kültür sanat alanında, gerek bürokraside, gerek devlet yönetiminde ve tabii ki asıl olarak e, uluslararası sermayenin en tepesindeki isimleri bir araya getirip e, dünya sorunlarına çözüm arayışı e, e, bir şekilde ortaya çıkartıyorlar. Fakat tabii ki bu çözüm arayışları daima toplantının düzenleyicisi kendileri oldukları için e, en büyük sermaye gruplarının çıkarlarına yönelik oluyor. Fakat bu büyük reset konusu bu sene e, bu C V D on dokuz, Covid on dokuz salgını başladıktan sonra kısa bir süre sonra büyük tantanayla Klaus Schwab tarafından ilan edildi. İşte Dünya Ekonomik Forumu'nda bir e, açıklama yayınlandı. Ayrı bunun için bir web sayfası açtılar, The Great Reset diye. E, bu Great Reset e, lafı atılır atılmaz ortaya işte I M F Başkanı bunu kopyaladı. İşte Amerika'da e, Demokrat Parti ve Joe Biden buradan e, bir sürü slogan aldı, kullandı kendi seçim kampanyasında.
E, Klaus Schwab daha sonra bunun bir kitabını da yazdı. E, dedikleri özetle şu. Bu kovid on dokuz dünya için bir sıfırlama e, fırsatıdır. Neyi sıfırlayacağız? Kapitalizmi sıfırlayacağız gibi büyük bir iddia ile ortaya çıkıyorlar. Ne yapacaklar kapitalizmi? Kapitalizm normalde nedir? Şirketler kar için çalışırlar. Bunlar diyorlar ki şirketler artık sadece kar için çalışmasın. Sosyal sorumluluk için de çalışsın. Kendi etraflarını, kendi çalışanlarından başlamak üzere daha güzel bir hale getirsinler. Özellikle çevreyi korusunlar. Bunun için fon ayırsınlar vesaire. Fakat buralar çok muğlak. Yani bunlar nasıl yapılacak? Bir kural mı koyulacak? Şirketlere vergi mi koyulacak? Hiç bunlardan bahsedilmiyor. Fakat sonunda işin e, özeti, nihayeti aslında bu bütün bu çevre yatırımları, e, çünkü dünyanın bugün gittiği e, çevre felaketi yolundan döndürülmesi için trilyonlarca dolarlık, hatta on trilyonlarca dolarlık yatırıma ihtiyaç var. En sonunda diyorlar ki bu büyük resette, yani bu yatırımları devlet yapsın arkadaş. Devlet yapsın bunları. Zaten Joe Biden'ın e, kampanyasının merkezinde de bu yatırımlar var. Nedir? E, bu Big Reset'i ortaya koyan ve savunanların en çok kullandıkları sloganlardan bir tanesi Build Back Better. Yani yeniden eskisinden daha iyi bir şekilde yap, inşa et. Bu slogan aynı zamanda Joe Biden'ın seçim sloganıydı. Build Back Better diye fotoğrafları her yerde görebilirsiniz. Konuşmalar sırasında önüne yazılmış şekilde. Ee, burada Build Back Better derken ne kastediliyor? Ee, Amerika'da e, başkan yardımcısı olarak şimdi göreve gelecek olan Kamala Harris'in de çok desteklediği Green New Deal, Yeşil Yeni Düzen diye bir program açıklandı. Zannediyorum geçen seneydi. Bu programa göre Amerika'nın bütün e, enerji, üretim, e, ulaşım altyapısı değiştirilecek. E, yeni ve daha çevreci bir modelle. Kulağa çok hoş geliyor.
Hı hı.
E, ama bu öyle bir değişim ki e, mümkün olursa artık Amerikalılar jet uçuşlarını bile değiştirecekler. Çünkü jet uçakları çok fazla havayı kirletiyor diye. Yani o kadar radikal bir değişim. İşte bütün e, elektrik üretim altyapısı işte kömürden falan arındırılacak. Hepsi yeni, e, yenilenebilir enerjiden yapılacak. Bütün benzine ve işte kömüre veya gaza dayalı bütün altyapılar, başta ulaşım olmak üzere bütün araçlar e, tabii ki benzin kullanıyor şu anda veya dizel kullanıyor. Bütün bunlar değişecek. Benzin istasyonları, karayolları, bunların hepsi gidecek. Yerine bambaşka bir altyapı gelecek.
Bloomberg haber kuruluşu meşhur. Bunu hesaplamış.
Hı hı.
Bu program uygulanırsa ne kadara mal olur? Toplam maliyet yaklaşık elli ila doksan üç trilyon dolar arasında. Yani bunu gözümüzde canlandırmak için şöyle yapalım. Türkiye ekonomisi sıfır nokta yedi trilyon dolar büyüklüğünde. Amerikan ekonomisi ise yirmi trilyon civarı, yirmi yirmi iki trilyon civarı bir büyüklükte. Yani Amerika'nın kendi bir yıllık üretiminin dört katından fazlası harcanmalı ki bu program gerçekleşebilsin. İşte bu Big Reset'in ortaya koymaya çalıştığı yatırım dediğimiz şey işte böyle bir şey. Ve bunu tabii ki kendileri yapmak istemiyorlar. Zengin uluslararası sermaye bunu kendisi yapmak istemiyor. Devlet yapsın diyor. Devlet yapınca da şimdi bunlar kulağa çok hoş geliyor dinleyince. Devlet çevreye koruyacak yatırımlar yapacak. Muhteşem. Yani kim istemez ki çevremiz daha güzel olsun. Ama tabii ki bu şirketler de, e, bu işlerden kâr edecekler. Devlet hiçbir şeyi şimdi e, bize de özellikle batıdaki halklara da şu pompalanıyor. Son özellikle on yıldır iki bin sekiz krizinden beri ve daha evveliyatı da var bunun ama özellikle iki bin sekiz krizinden beri şunu diyorlar. Bakın istediğimiz kadar para basıyoruz. Enflasyon da olmuyor. Ne güzel. O yüzden bunları da zaten doksan trilyon dolar nereden bulacaklar ki? Para basmaktan başka yöntemleri yok. Yani şimdi bizi izleyen izleyiciler şöyle düşünebilir. Koskoca Amerika bir dünyanın bir numaralı süper gücü. doksan trilyon dolar ne ki? Yani vardır onda doksan trilyon dolar diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Amerika'nın kasasında şu anda herhalde bir hazinede bir trilyon dolar ya var ya yok. Ee, onun dışında altın rezervleri var. sekiz bin ton. O da e, şu anki fiyatlarla böyle çok ciddi bir rakam değil. Amerika'nın tıpkı Türkiye gibi hem dış ödemeler dengesi çok açık hem de bütçesi açık. Bakın daha o Green New Deal'a, yeşil yeni e, düzene bir çivi bile çakılmamışken bu sene Amerikan bütçesi zaten üç trilyon dolar açık verecek. Yani zaten üç trilyon dolarları yok. E, bulamadıkları için bu seneyi kapatamıyorlar. Daha bunun üzerine doksan trilyon dolar daha harcamaları gerekiyor. Şimdi halka bunu muhteşem bir şey gibi satıyorlar. Özellikle Batı'da işte Biden bu sloganlarla yönetime geldi. Bu Great Reset'in sonunda şöyle bir dünya, e, oradaki Batı'daki özellikle vatandaşlara şöyle bir dünya hayali sunuyorlar. iki bin otuzda bütün e, siz her şeyinizi e, robotlar ve yapay zeka, sizin iş olarak yaptığınız her şeyi onlar yapacak. Bakın sadece on yıl sonra, hatta dokuz yıl sonra iki bin yirmi bire giriyoruz artık.
Ee, işte sizin çalışmanıza gerek kalmayacak. Ee, çok önemli işlerde, çok ağır işlerde. Ee, hiç, e, bir de şöyle bir şey var. Klaus Schwab bunu açık açık söyledi. Dedi ki iki bin otuzda hiçbir şeye sahip olmayacaksınız. Yani ne size ait ev, ne size ait eşya, ne size ait mutfak eşyası, ne de size ait kıyafet olacak. Hiçbirini sahibi olmayacaksınız. Ama bundan çok da mutlu olacaksınız dedi. Hayda. Bir dokuz yıl sonra. Niye mutlu olacağız? Çünkü hepsini kiralayacaksınız dedi. Yani e, iki bin on altı yılında Danimarkalı bir milletvekili, yine Dünya Ekonomik Forumu'nun kendi web sayfasında yayınlanmış resmi bir makalesi var. iki bin otuz yılında böyle bir hayat olacak diye. Yani bu Big Reset e, dedikleri gibi salgın dolayısıyla çıkmış bir fırsat falan değil yani senelerdir zaten planlanan bir şey. Şimdi diyor ki bu milletvekili Danimarkalı e, bir hayal kurmuş. İşte iki bin otuz yılına geldiğimizde biz işte Danimarkalılar olarak, şehirde yaşayanlar olarak işte hiçbir e, ev sahibi değiliz, arabamız yok, işe bisikletle veya iş de yok zaten. E, gideceğimiz yerlere bisikletle seyahat ediyoruz. Kıyafetimiz, mutfak gerecimiz bile, mesela bir yemek yapacağız, bir pasta yapacağız atıyorum doğum günü. İşte malzemeyi, araç gereci söylüyoruz. İşte e, yüksek iletişimle bize çok ucuza kiralanacak şekilde geliyor. Biz hiçbir şeyin sahibi değiliz. Evi bile terk ettiğiniz zaman başka bir şirket geliyor. Evin işte salonunda toplantı yapıyor falan. Ama diyor e, hiçbir şeyimiz artık gizli değil. Yani bizi her yerde bir şekilde takip ediyorlar. Ben de bunu biliyorum diyor. Ama diyor bundan da bir rahatsızlık duymuyorum. Çünkü medeniyette yaşıyorum. Benim şehrimin dışındakiler onlar barbar diyor. Yani o dışarıda kalanlara üzülüyorum diyor. Onlar diyor barbar bir hayat yaşıyorlar diyor. Şimdi böyle bir hayal. Yani iki bin otuz yılında bundan dokuz sene sonra yapay zeka o kadar gelişecek, robotlar o kadar gelişecek ki hiçbirimiz tabii o şehirlerde yaşayanlar, biz muhtemelen Türkiye'de yaşayanlar olarak barbar <laughs> tarafta kalıyoruz. <laughs> Bize vurmuyor bu piyango. Artık piyangoysa tabii. Ee, burada yaşayanlar herhangi bir özel hayatları yok. Her şeyleri takip ediliyor. bin dokuz yüz seksen dört romanı gibi. E, fakat herhangi bir parasal ihtiyaçları da yok. E, hayatlarını bu şekilde mülkiyetleri olmadan yaşıyorlar. Şimdi buna e, bayağı batıdaki insanları ikna etmiş olmalılar ki Amerika'da seçimleri Biden kazandı ve işte onun e, başkan yardımcısı olan Kamala Harris kazandı. Fakat tabii ki bu bir e, yani en basit bir araştırmayla bile bunun mümkün olmayacağı ortada. Yani iki bin otuz yılına şurada dokuz sene kalmış. Bu kadar kısa zamanda yapay zeka, robotlar ne kadar gelişebilir ki bizim bütün yaptığımız işleri devralsınlar. Hani o teknoloji seviyesi elbet bir gün yakalanacak ama bu dokuz sene sonra değil. Peki bu madem öyleyse bu hayal niye satılıyor? İnsanları enflasyonla, bizim ilk bölümde anlattığımız gibi İlkay Hanım, çatır çatır ezecekler, mahvedecekler. Özellikle de e, bu batılı ekonomilerde yaşayan insanları. Tabii ki bize de bunun e, çok kötü etkileri olmaya başladı şu anda. Olacak da, daha da olacak. İlk programda bahsetmiştik. Hani buradan, bu krizden işte karlı çıkacak kimse var mı ya da kurtulacak bir yer var mı? Cevap çok net yok. Eğer siz kişisel, e, şirket olarak veya devlet olarak e, bizim ilk bölümde söylediğimiz tedbirleri alırsanız tekil tekil kurtulabilirsiniz. Öyle bir kurtuluş şansı var. Yani e, kesinlikle şu bölge bu işten yırtacak, kurtulacak, çok güzel olacak diye hiçbir şey yok. Yani dünyanın en büyük, en kuvvetli sayılan işte Almanya'sı, İsviçre'si, Japonya'sı dahil e, burada e, kötü sonuçlarla karşılaşma ihtimalleri çok yüksek. İnsanları demin söyledim ya, bu bu hayal için, iki bin otuzdaki bu hayale erişmek için yatırım yapacaklarını söyleyecekler. İşte bunlar Amerika'da bile sadece doksan trilyon dolar. Kim bilir Avrupa'da nasıl olacak, Japonya'da nasıl olacak. Toplamda bu on trilyonlarca doları devletlere harcatacaklar. Tabii ki devletler dediğim gibi kasada gerçekten altın falan bir şey olmadığı için bunu enflasyon olarak, vergi olarak vatandaşa önce zenginlerden başlayarak diyecekler ki işte bir grup işte o ailelerin dışında olan zenginleri yakalayacaklar. İşte bunlardan vergi alıyoruz falan diyecekler. Ee, yani iki yönü var bu işin. İnsanları mülksüzleştirmek, ne dediler? Hiçbir şeye sahip olmayacaksınız.
Hı.
Ve e, tabii ki mülksüz olan insan kendini savunamaz. Kendini işte bu büyük güce karşı e, koruyamaz. Biz ilk programda ne demiştik? Bu e, alım gücünüzü koruyabilmek için, bu enflasyonun altında ezilmemek için sağlam, yani bu üretimi sınırlı olan paralara bir şekilde ya bunları inceleyin e, veya e, portföyünüzde, yatırımınızda en azından bir kısmını buralarda değerlendirmenizde fayda var demiştik. Şimdi bu şöyle bir plan İlkay Hanım. Bu cennet güya vaadiyle böyle teknolojik bir sosyalizm ya da komünizme benzeyen bir cennet vaadiyle insanları kandırıp çok büyük yatırımlar devletlere yaptırtıp bunları enflasyon ve vergi olarak tekrar o insanlara yükleyecekler. Onları mülksüzleştirecekler. Tabii ki o yatırımların bütün karını da bu büyük uluslararası sermaye tekelleri e, toplayacak ve altta olan bütün diğer sermaye sahiplerini ve e, çalışan sınıfları da mülksüzleştirince tabii ki dünyanın, özellikle Batı dünyasında tek hakimi olacaklarını düşünüyorlar. Böyle böyle hayal ediyorlar ve dünyayı buraya kurguluyorlar.
Ya bu anlattıklarınızı mesela siz ben bunu anlatıyorum diye anlatsaydınız olur mu hocam?
Büyük, büyük reset dediğimiz bu.
Bilim kurgu filminde bile bu kadarı olmaz derdim de şimdi çıkmış Dünya Ekonomik Forumu'nun e, başkanı söylemiş, Prens Charles bunu açıklamış falan. Gerçekten kafamda oturtmakta zorlanıyorum. Peki devletler, hükümetler bu planın farkında değil mi? Hani onlar bu şeye girecekler ya. E zaten onlar ortakları mı?
Şimdi burada zaten bir dünya çapında mücadele var. Bunların destekledikleri e, adayları tabii ki parti fark etmez burada. Yani Amerika'da mesela e, bu planı e, göz ucuyla onaylayacak cumhuriyetçiler de var. Yani e, Judy Shelton diye bir hanımefendi vardı. E, ekonomist. Altın standardını savunuyordu. Yani Amerika'nın altın standardına dönmesini, bugünkü gibi sınırsız böyle işte bu, bu tip yeşil yeni düzen gibi, big reset gibi şeyleri finanse etmeye yarayacak sınırsız dolar değil, eskisi gibi işte bin dokuz yüz yetmiş birden hatta bin dokuz yüz on üçten önceki gibi yüzde yüz altına dayalı basılan dolar sistemine geçilmesini savunuyordu. Bu hanımefendiyi Trump e, Fed'e önce üye yapacaktı. Bu seçimi kazansaydı da muhtemelen başkan yapacaktı. Ben YouTube kanalımda anlatıyordum bunları zaten en başından beri.
Hmm.
Fakat ne yaptılar? Kamala Harris e, bir oylama vardı seçimden sonra Senato'da. E, Judy Shelton'ın işte Fed üyeliğinin devam edip etmemesi, yani sürecin devam edip etmemesi konusunda. Kamala Harris işini gücünü bıraktı. İşte bu başkan yardımcısı Biden'ın. Gitti sadece o oylamaya Judy Shelton'ı engellemek için gitti orada oy verdi. Bunu da açıkça söylediler. İşte Kamala Harris oylamaya geliyor Judy Shelton'ı işte e, bitirmek için. E, dedi ki o açıklamasında, yani o gün yaptığı açıklamada şu Judy Shelton'ın görüşleri dedi çok tehlikeli. Niye tehlikeli? E çünkü sizin planı engelleyecek. Yani altına dayalı dolar olursa siz bu kadar <laughs> dolar basamazsınız. Halkı fakirleştiremezsiniz. O güya çevre için yaptığınız yatırımları yapıp kasaları dolduramazsınız. E, geldi onu engelledi. E, ve sonra çıkışta bazı cumhuriyetçi milletvekilleri gelip Kamala Harris'i tebrik ettiler. Böyle yani koronada insanlar el sıkışmıyorlar da böyle yumruk şey yapıyorlar ya. Geldiler o hareketi yaptılar. Ee, işte Lindsey Graham ve bir iki senatör daha cumhuriyetçi. Lindsey Graham seçimleri Trump'ın kazandığını ve hile yapıldığını savunuyor. İşte itiraz edenlerin başında yer alıyor. Seçimi Trump kazandıysa, Kamala kazanmadıysa bütün basın bunu Kamala'yı seçimden dolayı tebrik etti diye yayınladı. Ki o tarihte daha birkaç hafta önce oluyor bu. Daha Trump'ın bu seçenekleri falan da bitmemişti yani. Hala gerçekten seçimi tekrar çevirebilir diye olasılıklar da vardı.
Orada Lindsey Graham ve diğer cumhuriyetçiler hesapta Trump'ın taraftarı gözüküyorlar ama neden tebrik ettiler? Çünkü Judy Shelton'ı engellemeyi başardıkları için. Yani aslında aynı zihniyetteler. Yani Amerika tekrar altın standardına dönmesin, tekrar altın paraya dönmeyelim. Ee, ne olsun? İşte bu büyük sermayenin, uluslararası büyük sermayenin, bu tekellerin e, işine yarayan, istenildiği gibi sınırsız üretilen, faize ve borca dayalı olarak üretilen para sistemi devam etsin. Judy Shelton'ın aslında Fed'e bir üye olarak girmesi onlar için fiilen bir tehlike oluşturmazdı. Yani bir, bir tek üye her şeye itiraz etse ne olur? Ee, başkan olmalıydı veya Judy Shelton gibi birileri daha Fed'e girmeliydi etkili olabilmesi için. Ama Judy Shelton'ın orada dört yıl beş yıl boyunca konuşmasına, gerçekleri anlatmasına bile tahammül edemediler. Ve onu bakın böyle bir operasyonla gönderdiler ve iki partinin içinde de e, demek ki bunların e, adamları var ki birbirlerini tebrik ettiler. Yani bu e, insanlığa e, böyle adeta özellikle de batıdaki insanlığa, çünkü muhtemelen bizleri, bizim gibi yeni gelişen ülkeleri e, onlar barbar zaten, yani e, zihin arkalarında öyle e, değerlendiriyorlar, öyle bir ön yargıyla bakıyorlar. Bunu belki resmi hale getirecekler ve özellikle batıdaki insanları mülksüzleştirip işte onlara şimdi şey diyorlar, bir de o var. İşte evrensel temel gelir. Yani işsiz de kalsanız kardeşim, yani bu ekonomi bozuk, merak etmeyin, işsiz de kalsanız biz size bakacağız. Vatandaş şimdi şöyle düşünüyor. Ya bana bakacaklar. Yani batıdaki vatandaş. İşsiz kalmayacağım. E, mülkiyetimi elimden alacaklarmış. Zaten mülkiyet yani şu anda da yok. E, bari işim gücüm yolunda gitsin. Yani evim olmayacakmış, arabam olmayacakmış. Ama her şeyim yolunda olacakmış. Yemek de yiyecekmişim falan da filan da. E, özel yaşantımda olmayacakmış. E, olmayı versin dedirtmek istiyorlar. Bunu yapmak için bütün bir planları uyguluyorlar. E, ama işin sonu bu bir hayal zaten, böyle bir iki bin otuzda böyle bir dünya kurulması falan mümkün değil. Sonuçta bütün o e, tabii bütün dünyada müthiş bir enflasyona yol açacak bu yatırım projeleri. Büyük sermayenin tekrar cebini doldururken e, sizin benim enflasyon altında varlıklarımızın erimesini ve mülksüzleşmemize sebep olmayı planlıyorlar. İşte bu yüzden iki bin on üçten beri ben ne anlatıyorum? İşte o e, yayının başında söylediğiniz çok teşekkürler. Evet, o kitabımda söylediğim gibi Batı'daki yöneticilerin isteseler de zaten e, bu bozdukları, çürüttükleri sosyal yapıyla ve bu ekonomik düzenle, mesela de, diyelim ki bunlar bir gün imana geldiler bu arkadaşlar. Dediler ki biz ekonomiyi düzeltmek istiyoruz. Vazgeçtik böyle para basmaktan falan. Düzelmesi mümkün değil yani. Çünkü sosyoloji değişmiş, her şey değişmiş. Artık orada yeni bir hayat düzenine geçilecek. Bu yeni düzen e, gelirken hakimiyet tekrar bizde kalsın diye uğraşıyorlar bu e, düzenin sahipleri. Farkındaysanız artık bir kapitalizm önermiyorlar insanlara. Bayağı sosyalizm e, olan, yani dünyanın en büyük sermaye e, işte e, patronları, işte dediğiniz gibi Prens Charles'ları falan, aristokrat, aristokratları dünyaya yeni bir bilimsel, e, teknolojik sosyalizm ya da komünizm, sosyalizm de denmez buna çünkü totaliter bir yönetim, yani herkesin gözetlendiği bir yönetim e, ne, ne diyelim sunuyorlar, e, teklif ediyorlar.
Hı hı.
E, bunun gerçekleşmesi mümkün değil. Ama insanları enflasyonla öyle bir ezecekler ki e, bu cennet vaadinin peşinde insanların koşmasını sağlayacaklar. İşte o planları savunan politikacılara işte e, mail etmesini sağlayacaklar. İşte ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışacaklar açıkçası. Benim önümüzdeki yıllarda e, gördüğüm bu.
Şimdi pek çok kişi ağırlıyorum pro-, e, kanalımda. Farklı e, görüşlerden, farklı alanlardan. Kimisi bu düzenin adına deccalizm diyor, kimisi küreselciler diyor, kimisi e, kabal bir inanış, kimisi dünya yönetmek isteyen bir elit kitle diyor. Neticede işte bunların adı her neyse dünya yönetmek isteyen bu gücün ekonomik olarak da dünyaya yaymak istediği sistem ve kendi halkını ikna e, düzeni gibi görüyorum. Zaten hepimiz birer kapital köleyiz kapitalizmde. Yani tüketmeye meyilli, ihtiyacımız olmadan almak ve borçlu kalmak üzerine e, bir düzen içindeyiz ya. Şimdi aleni köleleştirmek o zaman. Malını mülkünü de almak tamamen kölesin demek aslında. Böyle algıladım ben. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Peki biz bundan nasıl etkileneceğiz Erkan Hocam? Yani şimdi biz buna geçemiyoruz. Barbarız ya, şükürler olsun onlara göre.
Evet, en azından barbar kalıyoruz. <laughs> Allah razı olsun.
Koruyabilecek <laughs> Biz, biz nasıl etkileneceğiz? Koruyabilecek miyiz kendimizi, ekonomimizi, hayatlarımızı?
Şimdi
Bu gece soracağım şey ise her yerde konuşulan Great Reset, yani büyük sıfırlama ve bir de iki bin yirmi bir ile ilgili ekonomik öngörülerini soracağım.
Bir reset dedikleri gibi salgın dolayısıyla çıkmış bir fırsat falan değil yani. Senelerdir zaten planlanan bir şey. Klaus Schwab bunu açık açık söyledi. Dedi ki iki bin otuzda hiçbir şeye sahip olmayacaksınız. Yani ne size ait ev, ne size ait eşya, dünyanın tek hakimi olacaklarını düşünüyorlar. Böyle hayal ediyorlar ve dünyayı buraya kurguluyorlar. Bize etkisi de insanları enflasyonla çatır çatır ezecekler, mahvedecekler.
Bu krizden işte karlı çıkacak kimse var mı ya da kurtulacak bir yer var mı? Cevap çok net, yok. Bir kere şu medyada çıkıp da Bitcoin Rothschild icadı, blockchain şeytan icadı diyenleri bir kenara bırakın. Gözünüzü açın. Biz bu silahları ele alıp kullanmazsak bunları bize karşı kullanacaklar. Bu iş bu kadar net ve tehlikeli. Bakın beni etkilemez diye asla düşünmeyin. İşte öğrencisiniz, patronsunuz, fabrikalarınız var. Bakın bu blockchain gelir, sizi bir günde sıfır haline getirir. Bu kadar önemli bir şey. Bu kadar fırsat kapımıza gelmişken biz bu fırsatları kaçırırsak tarih bizi affetmez.